Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldin.
Mehmet Ali Bey geldi mi?
Gelmedi. Sizin randevunuz kaçtaydı?
Ben randevu almadım bu sefer.
Hı.
Gelmesini bekleyeyim.
Ay, biz de randevusuz görüştüremiyoruz yalnız. Ya.
Benim randevu almama gerek yok. Ben çok yakınıyım zaten.
Öyle mi? Nesi oluyorsunuz?
Yabancı değilim. Mehmet Ali, seni klinikte bekliyorum. Önemli bir şey konuşacağım, acil gel.
Sen niye geldin yine? Niye geldin?
İlk aşkınla böyle konuşmaman gerektiğini hala öğrenemedim Mehmet Ali. Gelmezsen eve geliyorum.
Kullanma o kelimeyi, kullanma. Tamam, geliyorum. Aslı benim bir kliniğe gidip gelmem lazım. Sonra dönünce bu konuyu tekrar konuşuruz.
Bir dakika evladım, bir dakika. Bir konu var gitmeden önce onu bir konuşalım. Anladığım kadarıyla taşınıyorsunuz çocuğum. E hayırlı olsun.
Hayır anne.
Evet anne.
Sıkıntı yapmayın. Tabii ki taşınabilirsiniz çocuğum. Ama gitmeden önce şu kira işini bir halledelim.
Hangi kira anne?
Vermediğiniz 24 yıllık kira. Ya.
Yani Mehmet Ali bu konuyu neden bu kadar büyütüyorsun? Aslı'dan neden bu kadar korkuyorsun anlamıyorum. Ya ne olmuş ben senin ilk aşkınsa?
Kullanma o kelimeyi!
Yine başladın. Ya Aslı gayet tatlı, gayet anlayışlı bir kadın. Hem biz çok iyi anlaşıyoruz. Birbirimizi sosyal medyadan takip de et.
Ne? Aslı seni takip mi ediyor?
Evet, ne var bunda Mehmet Ali?
Olmaz! Olmaz! Bırak takibi bırak. Çık! Engelle. Onu yoksa bir şey yap.
Hayır efendim, ben Aslı'yı çok sevdim. Onu ne sosyal medyamdan ne de hayatımdan çıkarmayı düşünüyorum. Ayrıca Mehmet Ali Bey, ailecek sık sık görüşeceğiz. Ta ki siz yıllığı bulana kadar.
Aa. Bu kimin ya?
Benim gitmem lazım.
Deniz'in bu ya.
Deniz, her yere baktım. Yıllık mıllık yok. Evde bakmadığım yer kalmadı. Kaybolmuş herhalde, bulamıyorum. Ne olur bak sen de bu işin peşini bırak. Hayatımıza bakalım, gözünü seveyim ya.
Of Mehmet Ali, tamam tamam tamam. Amma uğraştırdın beni ya. Saatlerdir başım yedin yedin durdun. Tamam, bulamıyorsan bulamıyorsun. Ne yapalım?
Seni ben mi uğraştırdım ya? Kaç gündür anamdan emdiğim sütü burnumdan getirdin yıllık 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 diye. Git başka insanlara sor. O sınıfta bir tek ben mi vardım ya?
Başka kimse gelmiyor aklıma, ne bileyim. Tamam Mehmet Ali. Sen istediğin gibi olsun.
Sahi mi? Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben senin mutlu olmanı da çok isterim. Başkalarına sorarım zaten. Ayrıca bu vesileyle ilk aşkını da görmeyi istersin belki diye düşünmüştüm.
Kullanma o kelimeyi.
Görüşürüz Mehmet Ali.
Allah korusun mümkünse bir daha görüşmeyelim. Abi Deniz'den kurtulduk. Vallahi tamamen hayatımızdan çıktı. Sen de rahat bir nefes alabilirsin. <laughs> Kardeşin bu sorunu da çözdü abi. Oh be. Alo Çilem. Bana şöyle bol köpüklü bir kahve yap kızım. Bol köpüklü. Oh be. Oh. Oh be. Ay.
Deniz'cim nasılsın? Küpeni bizde düşürmüşsün.
Aa evet, ben de onu arıyordum. Dur ben sana numaramı yazayım, araşalım. Ben de ona göre yola çıkacağım.
Tamam Deniz'cim, bekliyorum o zaman eve.
Müsaitsiniz değil mi? Rahatsız etmeyeyim şimdi.
Aa, aşk olsun hayatım, yabancı mısın sen ya? Gel, başımın üstünde yerim var. Laflarız da birazcık.
Tamam, birazdan oradayım o zaman.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Gel Deniz'cim gel ya. Şöyle bir baş başa muhabbet edelim seninle. Geçen hafta neydi ben kendi konuştuğumu duyamadım vallahi.
O ne kalabalıktı öyle. Vallahi hiçbir şey anlamadık. Siz taşınıyor musunuz?
Evet.
Mehmet Ali hiçbir şey söylemedi bana bununla ilgili.
Neden sana bir şey söylesin ki Mehmet Ali?
Tabii canım, neden Mehmet Ali bana bir şey söylesin? Yani sen de söylemedin, Rıfkı da söylemedi. Kimse söylemedi bu taşınma hikayesiyle ilgili bir şey bana genel olarak.
Ha doğru, tamam doğru. Ya bunlar ailece bizim taşınacak olmamızı kabullenemediler bir türlü. Ha, şunu da unutmadan vereyim.
Heh, teşekkür ederim. Sağ ol. Ben de gelmişken bir işin ucundan tutayım bari.
Yok hayatım, olur mu öyle şey? Misafirsin sen.
Aa, hani ailedendim Aslı?
Sen de haklısın.
Hadi.
Dur, şuraya başlamıştım. Gel yavaş yavaş ama devam edelim.
Tamam.
Şu kitapları, şu kolyeyi.
Tamam.
Hı, aynen.
Şöyle ben bu tarafa koyarım.
Ay çok sağ ol Denizciğim ya.
Ne demek ya? Olur mu öyle şey?
Ay Denizciğim vallahi sana da çok zahmet oldu. Geldiğine geleceğine pişman oldum vallahi.
Olur mu öyle şey canım? Ne güzel beraber yaptık her şeyi. Baksana. Bitti.
Vallahi epey kolayladım sayende. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ay biz ne güzel anlaştık seninle Deniz ya. Hakikaten yani ya böyle hiç anlaşamayacağım biri gelseydi ailemize.
Ya beni böyle aileden görmeniz çok mutlu ediyor. Durum biraz karışık ama.
Ay aşk olsun Denizciğim, öylesin tabii. Aa o ne demek?